Tabii gözler bir şekilde de Amerika'ya çevrildi. Amerika ne yapacaktı? Tabii El Ahli Baptist Hastanesi'ne yapılan İsrail saldırısının hemen ardından A B D Devlet Başkanı Joe Biden Tel Aviv'de, Tel Aviv'e gitti. Netanyahu ile birlik fotoğrafı verdi. İsrail'in yanındayız mesajını verdi. E, ülkesine dönen Joe Biden bir ulusa sesleniş konus-, konuşması yaptı e, bu sabaha doğru. E, ulusa sesleniş konuşmasında Hamas ile e, Putin'in kazanmalarına izin vermeyeceklerini ifade etti. İsrail'in Gazze'deki Al-Ahli Baptist Hastanesi'ni vurması ve dört yüz yetmiş bir kişinin ölmesi sonrası Tel Aviv'e giden ve İsrail Başbakanı Netanyahu ile görüşüp destek mesajı veren A B D Devlet Başkanı Joe Biden ulusa sesleniş konuşması yaptı. Biden'ın konuşması kara harekatına hazırlanan İsrail'e onay olarak yorumlandı.
While we sought justice and got justice, we also made mistakes.
Biden yaptığı konuşmada İsrail'e desteğini açıklayarak İsrail'in bugün ve daima halkını korumak için gereken her şeye sahip olduğundan emin olmalıyız dedi.
I've made wartime decisions. I know the choices are never clear.
İsrail'in hastane saldırısına ilişkin bu durumu trajik olarak değerlendiren Biden, saldırıdan derin üzüntü duyduklarını ifade etti. Ancak Biden, saldırının İsrail tarafından yapılmadığını savundu.
It requires clarity about the objectives,
Biden, Hamas ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i mukayese etti ve Hamas ve Putin farklı tehditler sunuyor. Ancak şu noktada birleşiyorlar. Her ikisi de sınırındaki demokrasiyi tamamen yok etmek istiyor diye konuştu.
about whether the path you're on will achieve those objectives.
Rusya-Ukrayna savaşına da dikkat çeken Biden, Ukrayna ve İsrail'in başarılı olmasını sağlamak istediklerinin altını çizdi ve Hamas ve Putin'in kazanmasına izin vermeyeceklerini söyledi.
The vast majority of Palestinians are not Hamas. Hamas does not represent.